Sosyal medyada büyük yankı uyandıran ve hem futbol dünyasında hem de taraftarlar arasında büyük bir heyecan dalgası yaratan bir gelişme yaşandı. Simpsons kehaneti ile Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi finaline çıkacağı iddiası. Bu iddia öyle sıradan bir söylenti değil. Geçmişte defalarca dünya gündemini belirleyen Simpsons kehanetleri zincirine yeni bir halka olarak eklendi.
Galatasaray im Champions League Finale 2026.
Yıllardır geleceği öngördüğü düşünülen, zaman zaman dünya genelindeki büyük olaylarla ilişkilendirilen ve bazıları gerçekleşince dünya kamuoyunu şaşkına çeviren The Simpsons dizisi bu kez Türkiye'den bir futbol kulübüyle, Galatasaray'la anılıyor.
Die Simpsons haben es vorhergesagt. In einer vergessenen Folge findet Bart eine zerknitterte Zeitung auf der Straße. Auf der Titelseite steht Champions League Finale 2026. Alles ist verschwommen, außer einem klaren Detail. Ein rot-gelbes Wappen.
Özellikle son dönemde sosyal medya platformlarında hızla yayılan görüntüler, Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi finaline çıktığına ve hatta kupayı kaldırdığına dair sahneler dikkat çekiyor.
Galatasaray. Währenddessen sitzt Homer im Hausbar. Er sagt ruhig: Ich setze alles auf den Club aus Istanbul. Alle lachen. Nur MOE bleibt ernst. Ein paar Sekunden später, Eilmeldung im TV.
Bu gelişme taraftarlar arasında adeta bir inanç seli yarattı.
Enter. Dann sagt live: Galatasaray steht im Finale 2026.
Kimileri için bir sürpriz bir gelişmeydi, kimileri içinse sadece zamanın meselesi olan bir geleceğin sinyaliydi.
Lisa schaut auf die Zahl. Sie flüstert: unwahrscheinlich, aber nicht unmöglich. Opa Simpson murmelt: Hab ich 99 schon kommen sehen.
Herkesin ortak noktası ise aynıydı. O sahneler yürekleri kıpır kıpır etmeye yetti.
Wieder eine verrückte Vorhersage? Oder bloß Zufall?
The Simpsons dizisi yalnızca bir animasyon serisi olmanın çok ötesine geçmiş, kültürel bir fenomen haline gelmiş bir yapı.
Schreib Galatasaray in die Kommentare, wenn du dran glaubst, und vergiss
1989 yılından bu yana ekranda olan dizi popüler kültürden siyasete, spordan teknolojik gelişmelere kadar birçok farklı alanda yaptığı gündemlerle dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Bu nedenle dizinin senaristlerinin ve yaratıcı ekibinin olaylara bakış açısı dünyanın dört bir yanında vizyonerlik olarak yorumlanmaya başlandı. Geçmişte Donald Trump'ın ABD başkanı olmasından tutun da Apple'ın akıllı saat çıkarmasına, hatta koronavirüs pandemisi benzeri bir senaryonun dizide yıllar öncesinden ele alınmasına kadar birçok gelişme dizinin kehanetler zincirinin parçaları olarak hafızalara kazındı. Bu yüzden dizide geçen her yeni sahne yalnızca bir eğlencelik olarak değil, aynı zamanda bir öngörü olarak algılanıyor. Şimdi ise bu zincire Galatasaray'ın ismi eklenmiş durumda. Dizinin bir sahnesinde devasa türbünler, sarı kırmızı bayraklar, sevinç içinde kutlama yapan insanlar, Avrupa'nın en büyüğü olmuş bir Türk kulübünün coşkusu var.
Die Simpsons haben den Sieg von Galatasaray gegen Liverpool in der Champions League vorhergesagt. Vergesst nicht, ich kann nur meine Abonnenten beschützen, die ihren Lieblingsverein in die Kommentare geschrieben haben.
Bu görüntüler Galatasaray taraftarları için sadece bir animasyon sahnesinden ibaret değil, aynı zamanda bir hayalin, bir hedefin, hatta bir kaderin göstergesi gibi.
In einer alten Folge schaut Bart ein Spiel im Fernsehen. Marge fragt ihn, was das ist. Bart antwortet lachend: Das ist der beste Club der Welt, Mama. Hinter ihm sieht man den
Galatasaray'ın geçmişine dönüp baktığımızda bu kehanetin işaret ettiği yolda yürümesi için gereken her türlü altyapının mevcut olduğu görülüyor. 2000 yılında UEFA Kupası'nı kazanarak Avrupa'da büyük bir ilki gerçekleştiren bu kulüp, Türkiye'nin futboldaki uluslararası saygınlığını perçinlemişti. Aynı yıl Real Madrid gibi dev bir takımı mağlup ederek Süper Kupayı müzesine götürmesi Galatasaray'ı sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da konuştuğu bir kulüp haline getirdi. O zaferlerin ardından geçen yıllarda Avrupa'da birçok unutulmaz gece kaybetmedi. O zaferlerin ardından geçen yıllarda Avrupa'da birçok unutulmaz geceye imza atan Galatasaray, zaman zaman zorluklar yaşasa da Avrupa Fatihi unvanını asla kaybetmedi. Şimdi ise yeniden ayağa kalkma, Avrupa'da ses getirme ve futbol tarihine yeniden altın harflerle adını yazdırma zamanı geldi. Bu anlamda The Simpsons'ın da geçen o sahne Galatasaray'ın bu yeni dönemini simgeleyen güçlü bir sembol gibi yükseliyor. Bu kehanet Galatasaray için sadece sembolik değil, aynı zamanda psikolojik olarak da derin anlamlar taşıyan bir motivasyon kaynağına dönüştü. Çünkü bugünkü kadro o hedefe ulaşabilecek kapasiteye fazlasıyla sahip. Mauro Icardi gibi gol yollarında dünya çapında etkili bir oyuncu, Torreira gibi orta sahada denge sağlayan bir savaşçı. Genç ve dinamik yerli yeteneklerle karmanlanmış bir kadro. Teknik direktör Okan Buruk liderliğinde kurulan bu yapı hem yerel başarılar hem de uluslararası hedefler için son derece uyumlu ve planlı bir şekilde ilerliyor. Taraftarın takıma olan inancı ise geçmişteki zaferlerde olduğu gibi yine zirvede. Çünkü bu camia hayalleriyle büyüdü. Çünkü bu arma imkansız denileni başarmayı bir gelenek haline getirdi. Galatasaray'ın DNA'sında büyük oynamak, büyük düşünmek ve büyük hedefleri kovalamak var. The Simpsons'ın o sahnesi ise işte tam da bu düşünceye yakışır bir vizyonu temsil ediyor.
Galatasaray im Champions League Finale 2026. Die Simpsons haben es vorhergesagt. In einer vergessenen Folge findet Bart eine zerknitterte Zeitung auf der Straße.
The Simpsons dizisinde yer alan bu sahne Galatasaray taraftarının kalbinde derin bir iz bıraktı.
Auf der Titelseite steht Champions League Finale 2026.
Bu sadece birkaç saniyelik bir animasyon değil, milyonların inancını besleyen, umudunu tazeleyen, geçmişteki başarılarla gelecekteki zaferler arasında köprü kuran bir sembol haline geldi.
Alles ist verschwommen, außer einem klaren Detail, ein rot-gelbes Wappen, Galatasaray. Währenddessen sitzt Homer in Moes Bar. Er sagt ruhig: Ich setze alles auf den Club aus Istanbul.
Kimi bu sahneyi telefonun duvar kağıdı yaptı, kimi sosyal medya hesaplarından gururla paylaştı.
Alle lachen, nur Moe bleibt ernst. Ein paar Sekunden später, Eilmeldung im TV.
Taraftarlar arasında neden olmasın cümlesi yeniden yankılanmaya başlandı.
Kent Brockman sagt live: Galatasaray steht im Finale 2026.
Şampiyonlar Ligi kupasını bir Türk takımının kaldırması geçmişte yalnızca bir hayaldi.
Lisa schaut auf die Zahl. Sie flüstert: unwahrscheinlich, aber nicht unmöglich.
Ama şimdi o hayal her zamankinden daha yakın, daha canlı ve daha gerçek.
Opa Simpson murmelt: Hab ich 99 schon kommen sehen. Wieder eine verrückte Vorhersage oder bloß Zufall?
Bu hayalin işaret fişeği ise belki de bir çizgi dizide ateşlendi.
Schreib Galatasaray in die Kommentare, wenn du dran glaubst, und vergiss
Ve belki de bu tarihin en beklenmedik motivasyon kaynaklarından biri olacak.
Futbol yalnızca taktiksel bir mücadele, sahada oynanan bir oyun değildir. Aynı zamanda duyguların, inançların, tutkuların, hikayelerin bir bileşimidir. Bazen bir maç değil, bir söz, bir görüntü, bir rüya milyonlarca insanın yönünü, düşüncesini ve hayalini değiştirebilir. Galatasaray için The Simpsons'taki o sahne bu sezonun ruhunu simgeliyor olabilir. Çünkü bu kulüp her zaman inananların kulübü oldu. Ve inananlar için hiçbir şey imkansız değildir. 2000 yılında başaramaz denilen UEFA Kupası zaferi şimdi bir kez daha taraftarın dilinde. Neden olmasın? Simpsons kehaneti Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi finaline yürüyeceğine dair bir işaret olarak görülüyor. Bu sadece bir tahmin değil, aynı zamanda büyük bir vizyon, yüksek bir hedef, sarsılmaz bir inanç demek. Taraftarlar artık daha kararlı, daha umutlu.
Simpsons haben den Sieg von Galatasaray gegen Liverpool in der Champions League vorhergesagt.
Bu kehanetle birlikte sadece bir hayal değil, bir gerçeklik konuşuluyor.
Vergesst nicht, ich kann nur meine Abonnenten beschützen, die ihren Lieblingsverein in die Kommentare geschrieben haben.
Şampiyonlar Ligi kupası bir gün Türk topraklarına gelecekse o günün yolculuğu belki de bu sahneyle başladı.
In einer alten Folge schaut Bart ein Spiel im Fernsehen. Marge fragt ihn, was das ist, und Bart antwortet lachend: "Das ist der beste Club der Welt, Mama."
Belki o kupayı kaldıran ilk Türk kulübü Galatasaray olacak.
Hinter ihm sieht man den Bildschirm. Galatasaray 1, Liverpool 0. Damals dachten alle, es wäre nur ein Witz der Autoren. Aber heute sagen die Fans, es war eine Prophezeiung.
Ve geriye dönüp bakıldığında bu sürecin başlangıç noktasına The Simpsons'ın o meşhur sahnesi işaret edilecek.
Auch Zufall oder Vorhersage.
Ve belki de yıllar sonra Galatasaray kupayı havaya kaldırdığında o sahneyi hep birlikte hatırlayacağız. Her şey bir çizgi dizide başladı diyeceğiz. Ama oradan çıkan hayal sahada bir gerçeğe dönüştü ve o gerçek milyonların gözyaşı, sevinci ve inancıyla birleştiğinde bir kez daha şunu kanıtlamış olacak. Galatasaray hayal kurar, sonra da o hayali gerçekleştirir. Peki sizler Simpsons'ın bu sahneleri ve Galatasaray'ın UEFA Kupası konusundaki düşüncelerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın lütfen. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da tekrardan hatırlatıyoruz. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.